Hoş geldiniz arkadaşlar öncelikle. Haliniz keyfiniz iyidir inşallah. Biz 50x Uber Shaper yaptık. 50 tane Uber Shaper. Neden öncelikle onu yaptık? Neden biz Uber Shaper farmlamak istedik? Şöyle bir site var. Bilmeyenler varsa Poehow diye bir site. Burada en karlı boss'u gösteriyor. Burada bir baktık. Biz en karlı boss olarak Uber Shaper'ı gördük. Dedik ki bu Uber Shaper kazandırıyor mu, kazandırmıyor mu? İlk baş bir dün 5 tane bir posta girdik. Artı 250 kaosa geçince, hani profit 250 kaos olunca dedik ki bu ekmek var burada herhalde. Sonrasında dedik bunu bir şey yapalım. Biz bir daha bir fazla yapalım. 50x yapalım. 50 tane Uber Shaper aldık. Bunları kaça aldık? 15 Divine harcadık. 50 tane Uber Shaper'a aldık. Uber Shaper'ımız için bunu buraya açtık ve başladık Uber Shaper yapmaya. Aldığımız loot bu şekil.
Hej Ugo.
Aldığımız Gloves'lara, botlara bilmem neye direkt vial attık. Hani ulan şu anda da geleceği tuttu abi. Videodayız diye mi acaba?
Şunlar bir alt yaramıyor. Var gelmezse bunlar kaç para bu? Şimdi bir de yok. 39 kaosmuş. Şöyle göstereyim aldığımız loot'u. Aldığımız loot buradaki kadar şu an. Şunlar da lootlar. Bu ne kadar? Base item direkt bakayım. 10 kaos, bu bir şey değil. Bu 1.2 divine base item. Base item diyorum. Kaç para? Aynen 1.2 divine aldık. Bunları hesaplayalım bir yandan. Şöyle göstereyim. Nasıl yapalım? 3 şey 15 divine harcadık biz bunlara. Şöyle ayrı ayrı hesaplayalım. 1.2 divine helmet diyelim. Sonra bunlar böyle 3-5 böyle bir karın tokluğuna satılan şeyler. Bunlar 30-40 kaosluk bir şey, yani fazla bir şey yok. Bu amuletler ne kadar ediyor? Onlara hemen bakalım şimdi. Bunlar da pek bir şey yok. Bunları bir hemen bir apply curse getirelim. Şey atarak, vial atarak. Vial atarak bir apply curse getirelim. Başka yok. 3 tane var. Okey. 3 tane apply curse'ü getirdik mi? Yok. Orb of Wash. Kaç para bu Zealot'tur? Bu da 25 kaos. Bu da karın tokluğu. 24 kaosa. Piyasayı da yok edelim. Bunlar çöp. Akabinde biz 1, 2, 3, 4 flask düşürdük. 4 flask. Bunlar kapalı sattığımızda kaç para? 1 divine. Hani direkt kafadan 1 divine. Ya ben bunları kapalı fiyatını mı yazayım, açık fiyatını mı? Ne dersiniz? Bunun bir kapalı fiyatını mı yazalım, açık fiyatını mı? Kapalı değil mi? Tamam. 4 divine o zaman Ruby Flask'lar. Akabinde şeyleri hesaplayalım. Şunları bir koyalım. Hı. Bunları hesaplamaya gerek yok diye düşünüyorum. Ama bir bakalım yine de 3-5 bir karın tokluğu dersek. Bunların hepsi 10 kaos mu? Yok, 8 kaos. 8 kere 5 40 kaos şeyler. 40 kaos ne yapar? 40 kaos 0.2 divine. 0.2 divine şeyler. Invitation.
Şey ne kadar Elder Slayer? 100 Chaos yani 0.6 yani 0.8 diyelim invitation'lara. 0.8 Divine invitation'lar şunlar. 50 tane. Bu garip bir şekilde pahalı. Bir Divine'a satılıyor. Bu bir Divine. Bunlara vaal attık. Bir Divine Gloves. Ondan sonra 3 tane Orb of Dominance var. Orb of Dominance ne kadar? 1 Divine yine bu da. Değil mi? 1 Divine. Yani 3 Divine. Divine Kicks Orb of Dominance. Dominance. Akabinde şöyle yapalım. Şuraya koyalım aşağıya. Cosmic Reliquary Key düştü. 2 Div Cosmic Key diyeceğim. Akabinde 2 tane Sublime Vision kaç para bu? 10 Divine mı? 11 Divine diyor. 11 Divine Sublime Vision. 2 yani 22 Divine 2x Sublime Vision. Oğlum şuraya bak ya, 15 Divine harcadık daha fragmentleri gelmeden. Neyse. Sonrasında şöyle şunları da aşağı alayım. Şunlar ne kadar? 80 Chaos ya da 0.5 Divine diyelim değil mi direkt? Direkt 0.5 Divine diyorum. 10, 20, 25, 12.5 Divine diyorum. 12.5 Divine Knowledge ya da ayrı ayrı demeyelim. 12.5 bu da aynı değil mi fiyat? 0.5 tamam. 12.5 12.5 25 Divine 25 Divine fragmentler. Yani totalde bizim kazancımızı hesaplarsak arkadaşlar 50 tane Uber Shaper'dan kazancımızı ya profiti direkt hesaplarsak aslında ya da kazancı hesaplayalım. 1.2 artı 1 Divine Gloves, 4 Divine Flask'lar, 0.8 Divine Invitation'lar, 3 Divine Orb of Dominance, 2 Divine Cosmic Reliquary Key, 22 Divine Sublime Vision'lar, 25 Divine ise fragmentler. Total gelir 59 Divine. Profit ise 59 eksi 15 yaparsak 44 Divine Profit.
Cidden yani Poehow sitesi haklıymış. Yani bu site haklıymış. Uber Shaper hayvan gibi karlı. Yani kesinlikle denemenizi öneririm arkadaşlar. Yani özellikle bir CVDT build'iniz varsa çok rahat bir şekilde zaten yapıyorsunuz Uber Shaper'ı. Ve öneririm de 44 Divine Profit yaptık. 50 tane Uber Shaper'dan bayağı bir kazancı yüksek. Hani bayağı bayağı fazla. Normalde bir boss'tan bu kadar kazanmanız zor. Çok zor. Ama bu boss'tan kazanıyorsunuz. Ama söyleyeyim, boss fight'ı biraz kötü. Leş gibi. Hatta niye? 4 tane farklı boss kesmeniz gerekiyor. Onların hepsine koşacaksınız. Bazılarının fazları oluyor. Fazlarını bekleyeceksiniz. Akabinde Uber Shaper'a giriyorsunuz. Orada da iki kere koşturmalı bir faz var. Orada da koşacaksınız falan filan. Hani herkese göre değil yani. O biraz zaman alıyor. Hani Eater of World gibi değil. Gir, kes, çık. Hani bu muhabbet yok. Biraz koşuyorsunuz. O muhabbet var. O yüzden belki de kimse yapmıyor. O yüzden bu kadar profitli. Ama hayvan gibi getirisi var şeyin. 50 tane Uber Shaper'ın. Kesinlikle öneririm. Dün zaten bir kokusunu almıştık paranın. Neden? Dün gittik 5 tane yapmıştık. Artı 250 kaosa geçince gelirde dedik bu 5 tane ile kalmasın, 50 tane. Bu arada videoyu kapatmadan önce bir uyarıda da bulunayım. Hani arkadaşlar aramızda varsa boss carry yapmak isteyen, yani boss rush yapmak isteyen bir tane boss var. Sakın yapmayın arkadaşlar. O da Maven. En sonuncu sırada şu an. En sonuncu sırada. Sakın ama sakın Maven yapmayın. Neden? Eksi 141 şu an profiti. Yani leş gibi bir profit. Bayağı yerlerde çöp yani. Maven yaparsanız götünüzde patlayabilir. Yapmayın Maven'ı sakın. Ama burada önerim şu. Uber Eater of World, Shaper, Uber Shaper, bunları kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Özellikle ben kendim denediğim, test ettiğim şeyi söyleyeyim. 50 tane Uber Shaper yapmış olarak kesinlikle öneririm. Eğer Uber Shaper'ı kesebilen bir build'e sahipseniz. Bir de hani ara fazlar sizi yormayacaksa kesinlikle öneririm. Teşekkürler dilerim izlediğiniz için de. Yayınlara da bekleriz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.